Tutu.
Senin götün orospu çocuğu senin. Senin amına koyayım ben. Hiç. Yok. Gel lan hiç. Selam lan. Bugün gördüğünüz gibi Prison Simulator. Hacı. Şimdi memur var. Bu kolay bizi sarmaz. En iyi bu şekilde oynanmış. Normal zaten delikanlıya yakışır hocam.
Hı?
Tesisine bir isim seç. Hapishanene bir isim ver. Ercüment Çözer. Ercüment Çözer Rehabilitasyon. Hocam tüm saygısızları alıyoruz. Tutuklu yaratıcı geldim. Burada tutuklarınızın görüntü. Hayatımda tanıştığım, tanıştığım bütün saygısızları toplayacağım buraya. Ben bunları bir, şu saygısızları bir ayarlayayım, geliyorum. Evet, ayarladık, geldik abi. Hoş geldiniz sonraki. Okey. İlk görevimizi başlayalım. Ne haberler Richard?
On de Biere nachen. Oh, come on, mi Freundin.
Bana bu sandık çaylak için bir tavsiye alabilir mi?
De Biere nachen. Come in, come in.
Tamam ya, sus artık aa, iki muhabbet edekledin amına koyayım.
Ma.
Müdür aç kapıyı. Selamünaleyküm müdür. Oturam şuraya. Ya koltuğu arama amına koyayım ya.
A kogo nas da?
Memnun oldum. Bana hiçbir şey olmaz.
Ena
Sen rahat ol. Onların anasını bir ağlatayım ben.
Oh, can we are.
Pendo mi tata to stu.
Ne var lan? Gidiyoruz işte Armut. Nasıl gideceğim? Bu kapı niye kapalı? Tamam ya, bırak. Sıçtırtma şimdi kurabiyeni. Nerede benim saygısız mahkumlarım? Onları amına koyacağım şimdi.
Aa. Cihan Keş. Gel.
Fradis diretapa.
Senin amına
Tomistara tutu.
senin götün orospu çocuğu senin. Senin amına koyayım ben. İç. Gel lan sen. İç. Cihan Keş bayıldı. Sana bir yumruk atacağım sadece. Amına koydum. Yeter. Yoklama alalım. Bir. İki. Kime göre zararsızlar? Altı. Lan sikerim tahtını ha. İstiyorsan bir tane ağzını yüzünü kırarım senin. Sen lan çarım senin bacağını göt. Dışarı çıkıyorsun hemen. Yürü lan. Lan kavga etmeyin piçler. Yerinize geçin lan.
Hmm.
Yerine geç.
Hmm.
İçeriği istemedim bak çocuk. Allah Allah. Seni içeride bir döverim. Neyse sen kal. Gir lan içeri. Gel. Lan memur. Ben bunlardan bir tanesini döveceğim. Geçmişten sinirliyim piçleri. Nerede bu? Ne koydu? Ne koydu? Yan bloğa düştü. Başka kim var? Aa, siktir senin.
Kalk lan çabuk. Geç lan. Yürü. Lan tuttur onu. Abu Ömer. Gel. Gel. Seni amına koydum götü.
Fradis diretapa.
Saygısızlar cezalandırılacaktır. Size ceza. Sen kimsin lan? Yalaka. Cezalısın.
Fradis diretapa.
Seni amına koydum yalaka seni. Seni yalaka piç. Sen de cezalısın. Sana bir şey yapmıyorum. Nasıl bir çocuğu seni? Seni amına koydum çocuğu.
Tomi.
Bileceksin tabii. Seni bilerek getirdim buraya. Senin ağzını yüzünü sikeyim. Seni çıkartanı sikeyim. Çıkart, çıkmayacaksın sen orada. Sadece görev yok. Tap bir olsun abi. Anayla. Tamam. Ya kafaya vurayım. Ya tam ortaya vur diyor ya. Manyak mısın lan? Bir daha oynayacağım. Terör tamamlandı. Bir daha oynayayım mı? Can bastırma silahı. Ha tam kırmızı noktayı nasıl tutayım, asker miyim lan ben?
Ya bak bak nasıl vurdum. Bana koydum. Bence daha iyi. Tamam gidelim.
Ah, ken ma pen pira. <coughs>
Pardon. Pardon pardon.
Oh.
Evet, bugünkü görevim başka ne var? Kutuları kontrol edeceğim. Gel. A'nın çantası. Tamam. Geç. Çikolatanda ne var? Başka bir şey yok. Geç. Tamam. Gel bakalım götlek. Yalaka. Tamam, bu da temiz. Vay seni kaşar seni. Ne amına kodum. Gel bakalım. Gel gel. Hepiniz abuk subuk şeyler getirmişsiniz ya. Normal çikolata. Bir şey yok. Tamam. Kapat. En son sen gereksiz. Geç. Geç. Lan sen bayağı getirmişsin lan. İçinde bir şey mi var yoksa? He? Allah Allah. İyi lan, bizim mahkumlar sıkıntısız. Allah Allah. Tamam.
Ne var lan?
Ayla
Bu kadar. Yeter. Gardiyanların saygısını aldı. Tutuklunun saygısına sokayım. Ardından tutuklar, yapılan rutinler işi dövülen <laughs> tutuklular on iki. Ölü gardiyanlar yok. Kötüydü kötüydü ama daha iyi olabilirdi. Sana şey var koçum. Hepinizin benden çekeceği var.
Głębika.
Ama şu anlık benden bu kadar abi. Çünkü böyle oyunları böyle hemen bitirmek iyi değil. Sıra sıra. Kendinize çok iyi bakın abim. Sevdiyseniz çok memnun kalırım. Bir, bir Cihan'ı bir dövüm gelin ben. Amına koydum. Son bir kez o piçi döveyim. Vallahi içimde kalır. Gidip onun şunu bir, bir daha bir döveyim. Nerede o? Sen en baş şeysin. Yok amına siktiğim. Avradım. Aha amına koydum. Bir de seni döveyim. Ne çalıyorsunuz lan burada? Kardeşlerim Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yeni saygısızlar için beklemede kalın.